Burada
Kıymetli kardeşlerim, neredeyiz? Mehmet Akif Ersoy mahallemizdeyiz. Bugün bin yüz elli bir ada altmış iki nolu parseli tanıtacağız. altmış iki nolu parsel elli dört bin metrekare ve planı bu. elli dört bin metrekarelik planda ne var? Bir Hasippaşa Caddesi var. Bir de aradan açılacak olan caddemiz var. Yine elli dört bin metrekarelik parselde bu görmüş olduğunuz sokak yolları hiçbiri yok. Tam dokuz yıldır anlatıyorum kardeşlerime. Ne anlatıyoruz? Kentsel dönüşüm nasıl olabilir diye. Parseller ifraz olmalı. Yani parseller küçülmeli. Kirazlıtepe'de üç bin dört yüz metrekare bir parsel var. Tam dört yıldır uğraşılıyor. on bir tane ev dört yıldır uğraşılıyor. Onun için burada yok TOKİ gelecek, yok müteahhit firmalar gelecek. Parselin tamamını alacaklar. Kentsel dönüşüm gerçekleşecek. Bu bir hayal. Ama ne diyoruz biz? Deprem kapıda bekliyor. Deprem olmadan biz bu binaları, çürük binalardan kurtulalım istiyoruz. Onun için yeni yasalar, kanunlar, kararnameler, yönetmelikler çıkacak. Özellikle Üsküdar'ımızda yönetimde olan Sayın Başkanımız yönetime sesleniyorum. Bu yasalar çıkarken mutlaka bu yasaya konsun, bunu talep edin. Biz Üsküdar'dan sorumluyuz. İstanbul'un birçok ilçesinde böyle sorun var ama Üsküdarlı olarak bu parsellerin bölünmesini, ifrazının bir yılla sınırlı olmasını istiyoruz. Yasaya konsun. Bu parseller ifraz olmadan kesinlikle kentsel dönüşüm olmaz. Bu parsellerin ifraz olabilmesi için de bu sokak yollarının açılması lazım. Sokak yolları açılmadan, yani sok imar yolu olmadan parsel ifraz olmuyor. Şimdi şu binalara bakın kardeşlerim. bin metre, bin beş yüz metre, iki bin metre bölünse, ifraz olsa bir sürü müteahhit firma gelir. Mantık şu değil mi? elli dört bin metrekarelik bir parselde iki tane firma mı yapar? Yoksa iki bin metreden yirmi beş otuz tane firma mı yapar? Hangisi mantıklı? Eğer biz Üsküdar'ımızı depreme mahkum etmek istemiyorsak yapılacak bir tek şey var. Kolları sıvayacağız, parselleri ifraz edeceğiz. Bu sokak yollarını açacağız. Biz o parselde yüzde kırk terk alacağız diye üçte iki çoğunluğu sağlayıp parselin tamamını boşaltacağız diye bu iş olmaz. Düşünün, özellikle parseldeki kardeşlerime sesleniyorum. Bu plan yapılırken hiç mi itiraz etmediniz? Aşağıda yol, ana yola cephe şu alanı yeşil alan yapmışlar.
Niye itiraz etmediniz? Yeşil alanın gelecek başka bir yeri yok mu? İşte sokak yolları açıldığı zaman bu yeşil alanların birçoğu kalkacak. Sokak yolları kamu alanı değil mi? Kamu alanı. Ben özellikle çaba sarf ediyorum. Buradan özellikle de bina sahibi kardeşlerimize sesleniyorum. Can mı, mal mı?
Tamam.